Uyku insanoğlunun en temel ihtiyaçlarından biridir. Az uyuduğumuz ya da hiç uyuyamadığımız günlerde kendimizi hayattan bezmiş gibi hissederiz. Böyle zamanlarda kendimize gelmemiz için birkaç saatlik bir uykunun bile yeteceğini düşünürüz. Az uyumanın bile dengemizi bozduğunu düşünürsek acaba insan hiç uyumadan kaç saat yaşayabilir? Merak ve Gerçekler kanalına hoş geldiniz. Unutmayın, ilginizi çekebilecek bu tarz bilgilerin devamı için videoyu beğenip kanalımızı takip ederek bize destek olabilirsiniz. Bu sorunun deneysel olarak cevabı iki yüz altmış dört saat, yani yaklaşık olarak on bir gündür. Şaşırtıcı ama bin dokuz yüz altmış beş senesinde Randy Gardner adında on yedi yaşında bir lise öğrencisi bir bilim fuarında bu dünya rekorunu elde etti. Başka birçok araştırmada normal bireylerin sekiz günden on güne kadar uyanık kaldığı dikkatle yürütülen deneyler yapılmıştır. Bu bireylerden hiçbirinde ciddi tıbbi, sinirsel, fizyolojik ya da psikiyatrik problemler görülmemiştir. Bununla birlikte deneye katılanların hepsinde uykusuzluk arttıkça ilerleyen ve belirginleşen bir şekilde konsantrasyon sağlamada, motive olmada, algılamada ve diğer yüksek zihinsel güçlerde zayıfladıkları gözlenmiştir. Buna rağmen bütün denekler bir iki günlük uykudan sonra normal hayatlarına dönmüşlerdir. Chicago Üniversitesi'nde Alan Reshoff'un uyku laboratuvarında farelerle yapılan deneylerde iki hafta boyunca uyumamanın bu hayvanlarda ölümle sonuçlandığı görülmüştür. Uykuya dalıp dalmadıklarını anlamak için bu sıçanların beyin dalgaları sürekli olarak kontrol edilmiştir. Hayvanlar her seferinde uykuya dalar dalmaz uyandırılmıştır. Ölüm sebebi kesin olarak açıklanamamış fakat hipermetabolizmayla ilgili olabileceği öne sürülmüştür. Çok nadir görülen Morvan sendromu gibi bazı hastalıklarda da hastanın aylarca hiç uyuyamadığına rastlanmıştır. Hastanın kendini uykulu ya da yorgun hissetmediği fakat genellikle aynı zaman aralığında halüsinasyonlar gördüğü saptanmıştır. Sonuç olarak uykusuzluktan ölen hiçbir insan rapor edilmiş değildir. Fakat uykunun ertelenebilse de hayatımızdan çıkaramayacağımız bir şey olduğu bir gerçektir. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuza beğeni atıp kanalımızı takip ederek destek olabilir ve bu tarz içeriklerin devamına katkıda bulunabilirsiniz. Sevgiyle kalın.